Kızıl gezegen, insanlığın hayallerini süsleyen, binlerce yıldır gökyüzündeki gizemli bir işaretti. Kadim uygarlıklar ona tanrıların rengini atfetti. Modern bilim ise yaşamın izlerini aradığı umut dolu bir vaha olarak gördü. Ancak son dönemdeki keşifler bu romantik tabloyu paramparça ediyor. Yüzeyin altında saklı, ürpertici gerçekler fısıldanıyor. Mars, düşündüğümüzden çok daha karanlık bir sırra sahip olabilir. Belki de bir zamanlar yaşamla dolup taşan bir dünya değil, kadim bir trajedinin donmuş anıtıdır. Bu belgeselde kızıl gezegenin yüzeyinin ve derinliklerinin ardındaki perdeleri aralayacak, onun gerçek doğasına dair en son bulguları inceleyeceğiz. Mars gerçekten de yeni bir başlangıcın habercisi mi, yoksa evrenin unutulmuş bir mezarlığı mı? Cevaplar bildiğimiz her şeyi değiştirebilir. Gecenin karanlığında, gökyüzüne baktığımızda gözümüze çarpan ilk gezegenlerden biri olmuştur Mars. Kızıl rengiyle dikkat çeken bu esrarengiz dünya, insanlık tarihinde her zaman bir merak konusu olmuştur. Göklerin tanrısı, savaşın sembolü veya uzak bir yaşam umudu. Mars, sadece bir gezegen olmanın ötesinde, hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan bir ilham kaynağıdır. Antik medeniyetlerden günümüze, Mars hep ilahi bir gücün veya gizemin taşıyıcısı olarak görüldü. Romalılar ona savaş tanrısı Mars adını verdi, Yunanlılarsa Ares. Farklı kültürler, farklı isimlerle ama hep aynı hayranlık ve korkuyla bu kızıl gezegene baktılar. Acaba bu eski hikayeler gezegenin kendi içindeki bir gerçeği mi fısıldıyordu? Uzay çağının başlamasıyla birlikte bu merak bilimsel bir arayışa dönüştü. Teleskoplar, yörünge araçları ve nihayet yüzeye inen kaşif robotlar Mars'ın sır perdesini aralamak için gönderildi. Her yeni fotoğraf, her yeni veri bize bu uzak dünyaya bir adım daha yaklaştırdı ve orada hayat var mıydı ya da belki de hala var mı sorularını daha da güçlendirdi. Bugün bile Mars, insanlığın hayal gücünü en çok meşgul eden gök cisimlerinden biri olmaya devam ediyor. Ancak bu büyülü kızıl dünya gerçekten de yaşam barındıran potansiyel bir ikinci ev mi? Yoksa geçmişteki bir felaketin sessiz, soğuk bir mezarlığı mı? Bu soru, Mars'ın kalbinde saklı duran en büyük gizemdir. Milyarlarca yıl önce Mars, bugün bildiğimiz kurak, tozlu gezegenden çok farklıydı.
Kalın bir atmosfere sahip, yüzeyinde akışkan suyun bolca bulunduğu ılık ve nemli bir dünyaydı. Bu dönem, kızıl gezegenin potansiyel yaşam için en elverişli zaman dilimini temsil ediyordu. Uydudan çekilen görüntüler ve yüzeydeki keşifler, milyarlarca yıl önceki nehir yataklarının, göl tabanlarının ve karmaşık delta sistemlerinin açık izlerini gösteriyor. Bu jeolojik yapılar, bir zamanlar Mars yüzeyinde serbestçe akan büyük su kütlelerinin sessiz tanıklarıdır. Bilim insanları, Mars'ın kuzey yarımküresinin bir zamanlar büyük, sığ bir okyanusla kaplı olabileceğine dair güçlü kanıtlara sahip. Bu okyanus, dünyanın kuzey buz denizinden daha büyük olabilir ve uzun süreli, istikrarlı bir su ortamı sağlayarak yaşamın evrimi için kritik bir potansiyel sunmuş olabilir. Bu sulak ortamlar sadece su değil, aynı zamanda organik moleküller ve enerji kaynakları gibi yaşamın temel bileşenlerini de barındırıyor olabilirdi. Termal bacaların veya volkanik faaliyetlerin bulunduğu bölgeler, okyanus tabanındaki yaşamın kökeni için dünyadaki örneklerde görüldüğü gibi erken Mars için de benzer habitatlar sunmuş olabilir. Ancak bu sulak cennet sonsuza dek sürmedi. Mars'ın manyetik alanını kaybetmesiyle atmosferi uzaya kaçmaya başladı ve su buharlaşıp gezegenin derinliklerine hapsoldu ya da uzaya dağıldı. Kızıl gezegen, yavaş yavaş, bugün bildiğimiz soğuk, kurak ve yaşam belirtisi taşımayan ortama dönüştü. Günümüzde Mars, kızıl ve tozlu yüzeyiyle hayatın zorlu mücadelesini gözler önüne seren ıssız bir gezegen. Ancak bu durum, milyarlarca yıl önceki haliyle taban tabana zıt olabilir. Hayatın ortaya çıkışı ve sürdürülebilirliği için gerekli temel koşulları ne yazık ki bugün büyük ölçüde kaybetmiş durumda. Kızıl gezegenin ince atmosferi sadece ortalama yüzey sıcaklığını eksi altmış üç santigrat dereceye düşürmekle kalmıyor. Aynı zamanda güneşin zararlı ultraviyole ışınlarına karşı da hiçbir koruma sağlamıyor. Büyük ölçüde karbondioksitten oluşan bu seyreltik örtü, bir zamanlar var olabilecek sıvı suyun buharlaşmasına ve uzaya kaçmasına izin veren ana faktörlerden biriydi. Dünyanın güçlü manyetik alanının aksine, Mars'ın manyetik alanı milyarlarca yıl önce büyük ölçüde kayboldu. Gezegenin iç çekirdeğinin soğuması ve dinamo etkisinin durmasıyla birlikte Mars, uzay boşluğunun acımasız kozmik radyasyonuna ve sürekli değişen güneş rüzgarlarına tamamen açık hale geldi. Milyarlarca yıl boyunca bu kesintisiz güneş rüzgarları, Mars'ın zaten zayıf olan atmosferini adeta bir erozyon gibi uzaya taşıdı.
Bir zamanlar yüzeyinde akışkan suyun olabileceği, yaşamı destekleyebilecek potansiyel barındıran bu gezegen, atmosferik örtüsünü yavaş yavaş kaybederek bugünkü ıssız haline büründü. Dünyanın aksine Mars kendi koruyucu kalkanını kaybetmenin bedelini ağır ödedi. Bir zamanlar okyanuslara, yoğun bir atmosfere ve hatta ilkel bir manyetik alana sahip olduğu düşünülen kızıl gezegen, bu yaşam koşullarının istikrarsızlığı ve nihai kaybı nedeniyle potansiyel bir cennetten tozlu bir mezarlığa dönüştü. Bu gezegenin hikayesi, yaşamın var olabilmesi için sadece doğru koşulların değil, aynı zamanda bu koşulları sürdürebilecek istikrarlı bir korumanın da nedenli elzem olduğunu gösteriyor. Mars'ın atmosferi, manyetik alanı ve güneş rüzgarlarıyla olan trajik mücadelesi, kızıl gezegenin yüzeyinde neden henüz karmaşık bir yaşam formuna rastlanmadığının acı bir kanıtıdır. Milyarlarca yıl önce Mars bambaşka bir yerdi. Kalın bir atmosfere, aktif volkanlara ve geniş okyanuslara ev sahipliği yapan bu genç gezegen, yaşamın filizlenmesi için elverişli koşullara sahipti. Gökyüzü mavimsiydi ve yüzeyde akan nehirler vadileri oyuyordu. Ancak Mars'ın iç çekirdeğinin soğumasıyla birlikte gezegenin koruyucu manyetik alanı zayıflamaya başladı ve nihayetinde kayboldu. Bu kritik an Mars'ın kaderini belirledi. Güneş rüzgarları gezegeni savunmasız bırakarak atmosferindeki hafif gazları ve suyu uzaya doğru acımasızca süpürmeye başladı. Manyetik kalkanın kaybıyla birlikte volkanik aktivite de azaldı. Gezegenin iç ısısı kaçtıkça volkanlar sustu ve Mars'ın jeolojik motoru durdu. Bu, atmosferin yenilenmesini durdurmakla kalmadı, aynı zamanda yüzeydeki suyun döngüsünü de aksattı. Milyarlarca ton su ya uzayın derinliklerine kaçtı ya da Mars'ın yüzeyinin altında ve kutup başlıklarında buz formunda dondu. İnce ve soğuk atmosfer gezegenin sıcaklığını koruyamadı. Bir zamanlar yaşamın yeşerdiği okyanuslar, geride sadece kuru nehir yatakları ve buharlı kayaçlar bırakarak buharlaştı. Bugün Mars, derin sırlarla dolu, soğuk, kuru ve çorak bir gezegen. Bir zamanlar hareketli olan bu dünya, şimdi geçmişinin hayaletini taşıyor. Bilim insanları, Mars'ın trajik geçmişini inceleyerek kendi gezegenimiz Dünya'nın geleceği hakkında önemli dersler çıkarmayı umuyorlar. Mars'ın kızıl yüzeyi, on yıllardır insanlığın orada hayat var mı sorusunu fısıldıyor. Bilim insanları bu gizemi çözmek için NASA'nın Curiosity ve Perseverance gibi gelişmiş keşif araçlarını kızıl gezegene gönderdi.
Bu görevler, antik yaşamın izlerini, geçmişteki su varlığını ve yaşamın temel yapı taşlarını arayarak Mars'ın derinliklerine iniyor. Curiosity keşif aracı, iki bin on ikiden bu yana Mars'ın Gale kraterini inceliyor. Buradaki kayaç örneklerinde kükürt, azot, oksijen, fosfor ve karbon gibi yaşam için gerekli organik moleküllerin varlığı tespit edildi. Özellikle kil taşı tabakalarında bulunan bu moleküller, milyarlarca yıl önce Mars'ın bir zamanlar mikrobiyal yaşama ev sahipliği yapmış olabileceğine dair güçlü kanıtlar sunuyor. Perseverance görevi ise antik bir göl yatağı olduğuna inanılan Jezero kraterinde araştırmalarını sürdürüyor. Bu rover, eski nehir deltalarında ve göl çökeltilerinde su ile etkileşime girmiş minerallerin izlerini buldu. Özellikle karbonat ve silis gibi minerallerin varlığı, geçmişte uzun süreler boyunca suyun varlığını ve potansiyel yaşam için uygun ortamları işaret ediyor. Toplanan örnekler, gelecekte dünyaya getirilmek üzere özel tüplerde saklanıyor. Bu bulgular, Mars'ın bir zamanlar potansiyel olarak yaşanabilir bir gezegen olduğunu güçlü bir şekilde destekliyor. Organik moleküller ve suyla ilişkili minerallerin keşfi, gelecekteki Mars insanlı görevleri ve örnek getirme misyonları için umut vaat ediyor. Bilim insanları, bu kanıtların derinlemesine incelenmesiyle kızıl gezegenin karanlık sırrını çözmeye bir adım daha yaklaşıyor. Yüzeydeki sert koşullara rağmen bilim insanları Mars'ın derinliklerinde yüzey radyasyonundan ve aşırı sıcaklık değişimlerinden korunan yeraltı göllerinde veya buz katmanlarının altında mikrobiyal yaşamın var olabileceğine dair güçlü kanıtlara odaklanmış durumda. Bu yeni keşif dalgası, gezegenin canlı olup olmadığına dair en büyük soruya yanıt arıyor. Yeni nesil yeraltı sondaları ve robotik keşif araçları Mars'ın kabuğunu binlerce metre delme kapasitesine sahip. Bu araçlar sadece jeolojik örnekler toplamakla kalmayıp, aynı zamanda potansiyel yaşam belirtilerini tespit edebilen gelişmiş sensörlerle donatıldı. Görev, Red Serpent adı verilen devasa bir sondaj makinesinin öncülüğünde başlıyor. Aylarca süren zorlu sondaj çalışmalarının ardından, sondajlardan gelen verilerde anormallikler görülmeye başlandı. Derinlik sensörleri, beklenen jeolojik oluşumların ötesinde anormal ısı ve kimyasal imza okumalarını rapor etti. Bu, bir yeraltı su cebinin veya hidrotermal bir sistemin göstergesi olabilirdi. Sonunda bir metre daha aşağı inildiğinde minyatür bir prob canlı organizmalara işaret eden ilk doğrudan sinyalleri yakaladı. Su dolu bir mikro boşlukta hareket eden mikrobiyal filamentler. Görüntüler soluktu.
Bulanıktı ama kesinlikle hareket ediyordu. Mars'ın ölü olduğu inancı sarsılmaya başlamıştı. Bu yaşam formları dünyadaki ekstremofillere benziyor olabilirdi. Radyasyona, aşırı tuzluluğa ve dondurucu soğuklara dayanabilen inatçı varlıklar. Bu keşif sadece Mars'ta değil, evrenin başka yerlerinde de yaşamın ne kadar dirençli olabileceğine dair umutları artırıyordu. Kızıl gezegenin yüzeyi bir mezarlıkken derinlikleri bir beşik olabilirdi. Mars'ın yüzeyi kızıl kum ve çorak kayalarla kaplı, sonsuz bir mezarlığı andırır. Rüzgarın uğultusu. Bir zamanlar hayat dolu bu gezegenin üzerine bir ağıt gibi çöker. Ancak bu sessizliğin altında kadim bir trajedinin yankıları saklıdır. Bilim insanlarının keşfettiği kurumuş nehir yatakları ve devasa okyanus havzaları, milyarlarca yıl önce Mars'ın yemyeşil vadilere ve masmavi sulara ev sahipliği yaptığını gösteriyor. Mikroskobik fosiller ve mineral izleri, bir zamanlar burada var olan basit ama canlı ekosistemlerin kanıtlarıdır. Bu cennetin çöküşü, ani bir kıyametle değil, yavaş ve amansız bir iklim değişikliğiyle gerçekleşti. Manyetosferin zayıflaması, güneş rüzgarlarının atmosferi aşındırmasına yol açtı. Sular buharlaştı, bitki örtüsü kurudu ve gezegen yavaşça nefessiz kaldı. Geride sadece soluk bir anı ve kızıl bir çöl kaldı. Mars'a ayak basan ilk insanlar, bu kayıp cennetin kalıntılarıyla karşılaştıklarında büyük bir şaşkınlık ve hüzün yaşadılar. Bu sadece bir gezegenin ölümü değil, kendi kaderlerine dair de korkutucu bir uyarıydı. Mars, insanlığa kendi evlerini nasıl koruyacaklarına dair acımasız ama değerli bir ders sundu. Kızıl gezegenin hikayesi insanlık için bir ayna haline geldi. Dünyanın kırılganlığını ve kaynaklarının sınırlılığını anlamak için acı bir hatırlatıcı. Mars'ın mezarlığı, bize kendi cennetimizi kaybetmeden önce onu korumanın mutlak gerekliliğini fısıldıyor. Mars, kızıl gezegen, yüzyıllardır insanlığın hayal gücünü meşgul etti. O bir zamanlar yaşam barındıran sıcak ve nemli bir cennet miydi? Yoksa milyarlarca yıldır kozmik rüzgarların savurduğu ölü bir çöl mü?
Bu sorular, bilim insanlarımızın ve gökbilimcilerimizin zihinlerini meşgul etmeye devam ediyor. Robotik kaşiflerimiz, Perseverance ve Curiosity gibi Mars'ın yüzeyinden paha biçilmez veriler toplarken, yörünge araçlarımız onun atmosferinin ve jeolojisinin sırlarını aralıyor. Ancak bu keşifler, her cevabın beraberinde daha fazla soruyu getirdiği bir sarmal yaratıyor. Yüzeyin altında donmuş su kaynakları var mı? Mars'ın manyetik alanı neden kayboldu? Ve en önemlisi, antik mikrobiyal yaşamın izlerini bulabilecek miyiz? İşte tam da bu noktada insanlı Mars misyonlarının önemi ortaya çıkıyor. Robotların sınırlı erişiminin ötesine geçerek, insan kaşifler karmaşık jeolojik yapıları yerinde inceleyebilecek, derin sondajlar yapabilecek ve belki de Mars'ın derinliklerinde saklı kalmış yaşam formlarının veya onların fosillerinin peşine düşebilecekler. Gelecekteki bu misyonlar sadece bilimsel keşiflerden ibaret olmayacak. Aynı zamanda insanlığın sınırlarını zorlama, yeni bir gezegeni anlama ve belki de kendi türümüz için ikinci bir ev inşa etme çabasının sembolü olacak. Mars'ta atılacak her adım, insanlığın evrendeki yerini yeniden tanımlayacak bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Mars'ın gizemleri hala bizi bekliyor. O bir mezarlık mı, yoksa yeni bir yaşamın tohumlarını barındıran bir beşik mi? Bu soruların cevabını arayışımız, sadece Mars'ı değil, evrendeki yaşamın doğasını ve kendi kökenlerimizi anlama yolculuğumuzda bize rehberlik edecek. Kızıl gezegenin sır perdesi aralandıkça, insanlığın macerası devam edecek. Kızıl gezegenin kadim sırrı, insanlığın merakını yüzyıllardır kamçıladı. Yüzeyindeki çorak manzaraların altında yatan derin sorular, Mars'ı sadece bir gök cismi değil, aynı zamanda evrenin potansiyel yaşam barındırma yeteneğinin bir aynası haline getirdi. Göl yatakları ve nehir vadileriyle dolu bir geçmiş, mikrobiyal yaşamın varlığına dair umut ışıkları yakarken, sert radyasyon ve ince atmosfer bu umutları bir mezarlık hissiyatıyla harmanlıyor. Mars, hem bir potansiyel beşik hem de bir kozmik mezar olarak önümüzde duruyor. Roverlar ve yörünge araçları aracılığıyla her yeni keşif bu muazzam bilmecenin bir parçasını daha aydınlatıyor. Her toplanan taş, her analiz edilen veri, Mars'ta hayat var mıydı sorusuna daha da yaklaştırıyor bizi. Mars'ın nihai cevabı ne olursa olsun, bu keşifler insanlığın evrendeki yerini ve yaşamın kozmik yayılımını anlama biçimimizi derinden etkileyecek. Kızıl gezegenin karanlık sırrı, gelecekteki nesiller için de ilham kaynağı olmaya devam edecek. Sonsuz sorularla dolu bir ufuk sunarak.